Böyle bir şey saklanmaz ki.
Şimdi gidip sıcağı sıcağına da söylenmez ki. Ne diyeceğiz Abdülhey? Seni getirtmek için gidip Haşim'in oğlunu mu vurduk diyeceğiz?
Abi ben vurdum.
Seni beni var mı Abdülhey? Beni kurtarmak için vurdun.
Abi bana izah etmenin ne önemi var? Abiye de ne diyeceksen.
Yüzümüze bakmaz, anlamıyor musun?
Zaten bakmıyor.
Haklısın kardeş. Bize saklamak da yakışmaz. Neyse ne. Gideceğiz, yaptığımızı anlatacağız. Şimdi yüzümüze bakmıyor. Anlattıktan sonra bir ömür bakmaz. Canı sağ olsun. Abdülhey! Hadi.
Tuğrul'cum, bizim adliye muhabirimiz kim? Ona söyle, adliyede küçük bir işim var. Girişte beni bulsun, söyler misin? Hı.
Hoş geldiniz İnci Hanım, buyurun.
Buyurun İnci Hanım.
Savaş, sana güvenebilir miyim?
Tabii ki İnci Hanım.
Biri benimle uğraşıyor.
Hemen suç duyurusunda bulunalım.
Yok, öyle değil. Özel hayatımla ilgili bir şeyi savcı hanıma yollamış. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Ama yine de kimsenin benimle ilgili bir şeyi görmesini istemiyorum.
Rica edelim savcı hanımdan.
Odasında değil galiba savcı. Odasından alabilir miyiz?
İnci Hanım, bu çok tehlikeli.
Biliyorum. İçine bakalım. Eğer lüzumsuz bir şeyse ben bizzat ellerimle iade ederim. Savcıya da durumu anlatırım. En azından şansımızı denemiş oluruz.
Savcı kim?
Leyla, Türkmen.
Sizin haberinizden sonra hepimize kan kusturdu. Çok ters bir savcı.
Tamam Savaş, ben kendim yaparım.
Hayır İnci Hanım. Ben sadece uyarmak için söylemiştim.
Tamam baba eyvallah, görüşürüz. Leyla Hanım yoldaymış. Birazdan adliyede olacakmış.
Vaktimiz var o zaman.
Çok az. İbrahim abi.
Koçum bugün haberlik bir şey yok.
Leyla Hanım burada mı?
Yok gelir ama.
İbrahim abi. Eğer savcı hanım geç gelmeyecekse İnci Hanım'ı onun odasında misafir edebilir miyiz? Abi başka gazetelerden arkadaşlar görünce ayıp oluyor. İnternette bir sürü dedikodu yapıyorlar.
Oğlum siz de bir çenenizi tutun. Buyurun. Bir şey içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Sen de mi burada duracaksın?
Yok abi. Ben İnci Hanım'a bir şey söyleyip çıkacağım.
Tamam.
Sen al yanına. Ben bina dışında alırım senden. Hadi git, şüphelenmesin senden.
Tamam. Abi çok teşekkür ederim. Büyüksün.
Savcının patronuna gıcık oluyor, haberin olsun.
Abi biliyorum. O da zaten düzeltmeye gelmiş durumu. Görüşürüz abicim, eyvallah.
Güle güle.
Usta nerede?
Odasında.
Kim var yanında?
Kim kaldı ki?
Sen de ters ters konuşma Cahit ya. Usta müsait misin?
Değilim.
Kitap yok elinde. Demek ki müsaitsin. Gel Abdülhey.
Ne var Memati?
Ters bir şey mi oldu usta?
Duydunuz mu Ersoy'un yaptığını?
Ne yapmış şerefsiz?
Abi.
Haşim'in evini basıp çocuğunu öldürmüş.
Yapma usta ya.
Memati abi.
Hep benim yüzümden Abdülhey. Daha fazla konuşup ustanın asabını bozma.
Tabii ki hep senin yüzünden.
Nereye usta?
Memduh'a. Sana ne Memati?
Yok o açıdan değil. Ersoy Haşim'le anlaşmıştı. Niye oğlunu vurdu ki?
Memduh'un üstüne bırakmak için. Cahit yürü gidiyoruz.
Duydun mu Abdülhey?
Ne yapıyorsun abi sen?
Abdülhey kes sesini. Olan oldu. Kalsın Ersoy şerefsizine.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Erhan ustaya sabah geldiğimizi söyledin mi?
Yo. Yine bir şey mi yaptınız?
Ne yapacağız oğlum? Gelip gittiğimizi söyle ki pişman olduğumuzu anlasın usta.
Abi, bu Haşim'in oğlu meselesiyle bir alakanız yok değil mi?
Haşim'in oğluyla da Haşim'le de bir meselemiz yok. Meselemiz Ersoy'la.
Abdül?
Baba Memduh'un canını yakacaklar.
Biz ne güne duruyoruz oğlum?